Evet, herkese merhabalar. Hoş geldiniz Ali Bey. Tarabya Final Okulları, hoş geldiniz. Bayram Hocam, hoş geldiniz. Büşra Hocam, hoş geldiniz. Şimdi birkaç saniyelik izninizi almak istiyorum. Ee, pandemi sürecinden itibaren final okulları olarak hem öğretmenlerimizin, hem yöneticilerimizin, hem velilerimizin evlerine konuk olarak bu süreci sağlıklı ve verimli bir şekilde birlikte atlatmaya çalıştık. Aynı zamanda da final okullarının eğitim danışmanlarıyla canlı yayın sohbetleri yaparak aklımıza takılan, basında, medyada yayınlanan çeşitli bilgilerin geçerliliği ve güvenilirliği üzerinde tartıştık. Bu süreci en sağlıklı şekilde götürmeye çalıştık. Bugün de yine evlerinize konuk olduk. Ee, çok değerli final okulları danışmanlarımızdan biraz sonra Sayın Nurdoğan Alkış'ı ben aramıza davet edeceğim. Bu akşamki canlı yayın konuğumuz kendisidir. Onunla bu hafta normale dönme süreciyle beraber pandemi sonrası neler yapmamız gerektiği, nasıl davranmamız gerektiği, kısacası normale dönüş konusunda sohbet edeceğiz. Ve bizi değerli araştırmaları yapmış olduğu çalışmalarıyla Nurdoğan Bey de final okulları danışmanı olarak aydınlatmaya çalışacak. Ben o bağlantı bekleyene kadar yine sizlere merhaba demeye devam edeceğim. Evet, Nusaybin final okullarından gelenler var. Emine Hocam hoş geldiniz. Eğitim koordinatörümüz aramıza katıldı. Ben Nurdoğan Bey'i beklerken sizlere tek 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 hoş geldin demek istiyorum. Dilim yettiğince. Evet Funda Hocam, siz de hoş geldiniz. Mehmet Hocam. Antalya Final Okullarına bizden de selamlar olsun. Kayseri Final Okullarına da selamlar iletiyorum. Güneşli Final Okullarına merhabalar.
Darıca Final Okulları, siz de hoş geldiniz. Ordu Final Okulları selamlar. Türkiye'nin her yerinden e, bu çalışmaları ilgiyle izleyen, takip eden bütün yönetici arkadaşlarımı, ben öğretmen arkadaşlarımı, çok değerli velilerimizi tebrik ediyorum. Bilginin sınırı, zamanı olmaz. Bu akşam saat yirmi birde bize katıldığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Evet, Nurdoğan Bey'i ben davet etmek istiyorum.
Evet, Nurdoğan Hocam aramıza katıldı mı? Okuyorum şimdi. Handan Hocam merhabalar. Velilerimiz katılıyor, velilerimizi de görüyorum. Hepsine hoş geldin diyorum. Niğde Final Okullarına merhaba, Mersin'e merhaba. İyi akşamlar olsun hepinize. Evet, ben Nurdoğan Hocam'ı davet ettim. Sanırım biraz sonra bağlantı sağlayacaktır kendisi. Çengelköy Final Okulları selamlar. Denizli Final Okulları iyi akşamlar. Kağıthane Final Okulları merhaba, selamlar. Siirt Final merhaba. Antalya Final Okulları tekrar merhaba olsun. Nurdoğan Hocam bağlantıyı sağladık sanırım. Darıca Final Okulları. Ceyhan Final Okulları merhabalar. Evet. Şimdi e, Nurdoğan Hocam bağlanana kadar hepiniz biliyorsunuz, e, gerek öğretmen eğitimlerinde, gerek okul yöneticilerimizin eğitimlerinde, seminerlerinde de kendisi bulundu. Aslında birey olmaya başladığı andan itibaren Nurdoğan Hocamız toplumu ve insanı anlama yolculuğuna çıkan, yüzlerce makalesi yayınlanan, on dokuz tane kitabı olan ve final okulları eğitim danışmanlığı görevini yürütürken bizlere ışık olma yolunda destek olan çok değerli araştırma, araştırmacı ve yazarlarımızdan birisi. Ben kendini tanımlarken o yüzden toplumu ve insanı anlamaya kendini adamış bir e, yazar olarak nitelendirdim. E, umarım e, doğru ifade etmişimdir kendisini. Nurdoğan Hocam'ı henüz göremedim ben. Bir an, biraz önce davetini kabul ettik. Nurdoğan Hocam.
Evet, Mardin Final selamlar, merhabalar. Ankara'dan selamlar, sevgiler. Kırıkkale Final Okulları merhaba, hoş geldiniz. Samsun Final merhaba, hoş geldiniz. Nurdoğan Hocam, ben sesinizi ala, sesimi alabiliyor musunuz benim? Aramıza katıldı, buradayım diyor Nurdoğan Hocam. Antalya Final merhaba. Pınar Hanım hoş geldiniz, teşekkürler. Şimdi e, sözü ben Nurdoğan Hoca'ya vermeden önce iki bin on dokuz Covid bizim için e, farklı bir döneme yolculuk etmemize sebep oldu. Küresel bir salgın ve